Evet, arkadaşımız da videoları görüp mezatı merak ettiği için gelmiş.
Evet,
Nereden geliyor?
Muş'tan geldim.
Muş'tan gelmiş. İsmin neydi?
Aydın, Aydın Timur.
Ha, İzmir'de bir işi varmış.
Sağlık personeliyim.
Ha, sağlık personeliymiş.
Aynen öyle.
Hoş geldin Aydın.
İzlemek için geldim. Tam Muş'tan.
Ha, iyi yapmışsın. Çok sağ olasın.
Teşekkür ederim abi.
İlginç değil mi böyle izlemesi falan <laughs> mezatı?
Gerçekten de dikkatimi çekti yani.
Evet, evet.
Daha önce başka yerlerde gördüm de.
Ha.
Olcay abinin mezatı gerçekten de aynen öyle.
Aa, özellikle değil mi o, yani izletiyor kendisini gerçekten.
Olcay abi aynen öyle.
Ha.
Ben onun için geldim.
Hoş geldin Aydın. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olasın.
Sağ olun abi, Allah kolaylık versin.
Evet, bugün Hacı abi benim kasa 14 numara dedi. Çekebilirsin dedi. Çok güzel levrekler tutmuş gerçekten. Hacı abinin levrekleri bunlar.
13 13.
Şurada güzel çupra lidakiler var bu kasada. Burada sarpalar ve lidakiler. Bir tane iri kefal görüyorum. Burada harika bir levrek, mırmırlar ve lidakiler. Burası yine lidaki, çupra, kefal. Bu kasa tamamen istavrit. Bugünlerde istavrit bol geliyor arkadaşlar. Burası çupra, mırmır ve yine istavrit üst taraflarda. O bugün iri diller gelmiş. Bakalım, geçen çok büyük çekişme olmuştu dillerde. Bakalım bugün ne olacak. Bir tane yılan var ama küçük. Doğan ister mi bunu bilmiyorum. Levrekler. Evet. İstavrit. Burada yan yana 3 kasa istavrit var arkadaşlar. İrilisi, küçüğü, büyüğü. Altta çupra lidakiler görüyorum. Bu kasa daha irili istavritler. Bura çupra ve lidaki. Tamam. Evet. Umduğumuzdan daha fazla çeşit var aslında. Bugün çok balık beklemiyorduk. Hava çok da iyi değildi dün. Kasa mezatındaki balıkları bir çekelim. Arkadaşlar bugün yine bolca tırsı gelmiş. İki kasa. Evet.
Balıkların göç yolu değil. Ucuz balık yani.
Kefaller var. Yine lidakiler var. Şöyle tek tek göstermiyorum da şöyle bütün bütün. Teşekkür ederim. 3 kasa sarpa görüyorum. Evet. Lidaki. Kefal. Kefal. Bu lidakiler biraz ince arkadaşlar. Kefal. Burada lidaki bir tane mırmır görüyorum içinde. Kefal.
Evet. Burada lidaki, istavrit, iki kasada istavrit var. Şöyle. Şurada karışık bir kasa var. Kefal, sarpa, gopez, tırsi hepsi var. Evet. Lidakiler biraz daha kabalı. Evet. Güzel. Kemal kardeşimiz de geldi. Günaydın. Günaydın. Şöyle. Evet. Yandı. Bir de ışık ortamında bir şey deneyelim. Kameraya bakalım. Şöyle. Kedi. Ne yapıyorsun sen? Hı? Ne yapıyorsun? <laughs> Hiç ayrılmaz buradan. İyiyim, sağ olsun. Nasılsınız? Evet. Güzel arkadaşlar, bu kamera iyi oldu. Evet arkadaşlar, bugün cumartesi beklendiği gibi çok kalabalık olacak, değil mi? Şimdiden kalabalık arttı.
Evet.
Hadi bakalım.
Yarın daha kalabalık.
Yarın pazar çok daha kalabalık olur. Bugün kilo ihalesinde balık da az. Bakalım. Bayağı bir kapışma olacaktır. Ama kasada çok fazla var. İlginç.
Tek başına alınacak bir kasa değil.
Evet. Evet. Ha, Sabri diyordunuz, geldi Sabri. Çok soranlar oldu.
Gecedeymiş.
Kemal'i de çok seviyorlar ama. Ha.
Kemal
Günaydın arkadaşlar, hayırlı sabahlar, hoş geldiniz hepiniz.
Kemal eski adam burası.
Hı.
Emekli oldu ya.
Bu kabalı Lidaki'den satmaya başlayalım arkadaşlar. O kabalı Lidaki'lerin kilosunun 180 lirası var. 185'i, 190'ı geldi, 200 orada. Var mı 205'i yanımda? 210'u, 215'i, 220'si, 25'i. Var mı 225'ten var? 30'u, 35'i yanımda. Hanımefendiye yazıyorsunuz.
3 kilo 235.
Bu kabalı balıkların da kilosunun 180 lirası var. 200'ü geldi. Var mı 210'u? 220'si. Var mı 220'den fazlası abim de? Geç kal.
220. Abi az var. Sıradan geçiyorum yani.
Geç kalma. Bu kabalı balıkların da kilosunun 180 lirası var arkadaşlar. Var mı 180'den fazlası?
Yaz.
185'i geldi. Var mı 185'ten fazla? 185 orada. Yaz diyen abim.
4 kilo 185.
Yaz diyen kim?
Ben 180 dedim.
Siz 180 lirası var balığın.
Yaz dedim.
İstiyorsanız 185 liraya size yazacağım.
Ben 180 diye söyledim ama.
Okey.
180. Hı.
185 lirası burada o giden balığın var mı 185'ten fazlası? Yaz bu abi. Gel abi. Gel sevgili abi. Bu kabalı balıkların da kilosunun 180 lirası var arkadaşlar. Var mı 185'i, 190'ı geldi. Onu da Ali abime yazıyorsun.
3 kilo 190.
Bu kabalı balıkların da kilosunun 180 lirası var arkadaşlar. Var mı 180? 185'i abim de, ona da bir 185 yazın.
3 çarpı 185.
Hı hı.
Arka taraftaki abiler var mı problem canım abim? 3 kişisiniz, Voltran'ı oluşturdunuz orada, zannetmiyorum zaten. Var derseniz sıkıntı olur bak. Bu karışık kasada satmaya devam edelim arkadaşlar. İçinde sarpası, gofesi, tırsısı, kefalı her şeyi var arkadaşlar. Bu kasaya da böyle olduğu gibi 300. Gel abi. Bu istavritlerin de kilosuna 150. 155'i geldi oradan 160'ı, 165'i, 170'i, 75'i abim de 80'i, 85'i, 190'ı, 200'ü geldi. Var mı 200'den fazlası? 205'i, 210'u, 215'i, 220'si, 25'i, 30'u. Var mı 230'dan fazlası burada?
3,5 230. 3 çarpı 230. 3,5.
Bu sarı istavritlerin de kilosunun 150 lirası var arkadaşlar. 55'i, 60'ı, 65'i geldi. 70'i orada. 75'i, 80'i. Var mı 180'den fazlası? Ona da bir aydın yazıyorsunuz.
5,5 180 Aydın.
Onu kenara koy abi sen de.
5,5 180 Aydın.
4,5 kilo.
Bu kavalı çupralı balıkların da kilosunun 190 lirası var arkadaşlar. Var mı 190'dan fazlası? 195'i geldi oradan. Var mı 195'ten fazla abim de?
4,5 195. 4,5. Hayır peşin.
Bu bir peşin peşin geldi. O Meksinarlık yapalım da kilosuna 110. Gel abiciğim. Bu lidakinin de, bu lidaki içinde bir tane de mırmır var. O lidakinin de kilosunun 100, onun da kilosuna 170. Gel. Gel bakalım. O lidakinin de kilosuna 160. Gel abicim. Bu kefalların da kilosuna 110. Gel. Sizin Nevzat abiniz nerede? Yemin et.
Ne? <laughs>
O sarpaların da kilosunun 120 lirası var arkadaşlar. Var mı 120'den fazlası? Yaz bir tane daha aydın.
10 kilo 120 Aydın.
Havası oldu.
Muhittin abi 10 kilo 120 Aydın ikinci oldu.
3 kilo mevcut balık var. O kasanın da öyle olduğu gibi 350 lirası var. Var mı 350'den fazlası? Ona da bir aydın yaz.
350 Aydın olduğu gibi.
Bugün hep aydın havası oldu.
Maşallah maşallah. Maşallah. Bunlarda da 3'er kilo balık var arkadaşlar. Bu kasaların da 350'şer lirası var. Var mı 350'şerden fazlası? Yaz Aydın.
İki tane 350.
Nevzat abi almayacağım Sarp abi.
Evet, olduğu gibi iki tane.
Anlaşma mı yapıyoruz? He.
Aylar yaz da sayı tutun.
Bu liderginin de kilosuna 160, 3 kilo orada var mı 160'dan? 165'i geldi, 170'i arkada, 75'i var mı 175'ten fazlası yaz bir Aydın.
3 çarpı 175 Aydın.
Bu şirin kasaları nereden buldunuz siz? <laughs> O liderginin de kilosunun 160 lirası var, 65'i, 70'i, 75'i arkada. Abim de o da.
3 çarpı 175 Aydın.
Çilek kasaları.
Aydın değil, Aydın değil. Değil mi?
Aynen öyle olmuş.
Yo yo yo, peşin peşin.
Peşinmiş.
Bu lidergilerin de kilosunun 165 lirası var arkadaşlar. Var mı 165'ten fazlası? Ona bir Aydın yazıyorsun şimdi.
3 çarpı 175 Aydın.
Allah Allah.
Ah, topanlar geldi.
Ardı arkası kesilmiyor.
165.
Bu tapanların da kilosunun 120 lirası var. Var mı 120'den fazlası? Ona da bir Aydın yaz.
3 çarpı 120 Aydın.
Senin bitti mi?
Bu irili ufaklı topanlar arkadaşlar. Meksinalı topan karışık. Kaç kilo mevcut balık var içinde?
2,5.
2,5 kilo da balık var. Bu kasaya da böyle olduğu gibi 300. Gel.
Mezattayım dayı, arayacağım seni.
Bu tirsiye de arkadaşlar o tirsinin de öyle olduğu gibi 250 lirası var. Var mı 250'den fazlası yaz bir Nevzat.
250 Nevzat.
Al.
250. Evet.
Bu biraz daha dolu arkadaşlar. Bu kasanın da böyle olduğu gibi 350 lirası var. 355'i, 360'ı, 365'i var mı 365'ten fazlası? Aydın yazıyorsun.
365 Aydın olduğu gibi.
Tamam, hepsi çıktı baba.
Gel, gel, gel.
365 Aydın.
Aa, şurada bir tane daha lidaki var.
Gel bakalım.
Buyur baba.
Bu kaval lidergilerin de kilosunun 170 lirası var arkadaşlar. Var mı 170'ten fazlası? Bir aydın daha yazıyor.
970. 970 Aydın.
Çıkartalım bunu, ondan sonra hepsi çıkmış.
300 lira. Senin için 250'yi açacağım. O lidakinin de kilosunun 160 lirası var. Var mı 160'tan fazlası? Bir aydın daha yaz bakalım.
5 çarpı 160 Aydın.
Çıkmayan ne var orada? Şu kasayı, baştaki kasayı istiyorum. Bu kasaya olduğu gibi 300 demiştim arkadaşlar. Buranın 250 lirası yanımda. 255'i, 260'ı. Var mı 265'i, 270'i, 75'i, 80'i, 85'i, 90'ı, 300'ü, 310'u. Babaya yaz abi.
310.
Gel. Gel. Bu irili ufaklı kebalların da kilosunun 100 lirası var. Var mı 100'den fazlası? Nevzat yazıyorsun.
5 çarpı 100 Nevzat.
5 çarpı 100.
Dede nerede dede?
Bu irili ufaklı, bu irili ufaklı lidakinin de kilosunun 150 lirası var arkadaşlar.
Hı? Evet. Evet.
Var mı 150'den fazlası? Yaz bir aydınlar.
5 çarpı 150 Aydın.
Aydın topladı balıkları. Hı.
Bu lidakilerin de kilosunun 150 lirası var.
Aydın vazgeçti.
İstemiyor musun abicim? İstemiyorsun. Gel yavrum.
Bitti. <laughs>
Bu irili ufaklı kefalların da kilosunun 100 lirası var. Var mı 100'den fazlası? Nevzat'a yazıyorsun.
5 çarpı 100 Nevzat. 5 çarpı 100 Nevzat.
Bu kasaya da 300 demiştim galiba. Öyle hatırlıyorum. Yok 2,5 kilo da 300 lira demiştim. Oranın da 270 lirası var arkadaşlar. Var mı 270'ten fazla? Nevzat.
270 Nevzat.
Olduğu gibi. Bu kefalların da kilosunun 100 lirası var. Nevzat. 5 çarpı 100 Nevzat. Allah. Bu kefalların da kilosunun 100 lirası var. Yaz bakalım bir Nevzat. 5 çarpı 100 daha geliyor.
Nevzat.
O kefalların da kilosunun 100 lirası var. Ona da Nevzat yazıyor. 10 çarpı 100.
Evet. Son kasada gidiyor sanırım.
Bana sattıracaksınız şimdi ya.
Heh.
Rakip edeceksiniz kendinizi bana ya.
O testlerden de getireyim mi?
Bu lidakinin kilosu 150 lira almak isteyen, paylaşmak isteyen varsa da paylaşabilir arkadaşlar.
6.
Kalsın bizim olsun.
Tek bir kasa kaldı arkadaşlar.
Ver baba.
Ha, bir kefal daha geldi.
O ne?
Hacı topanlı abi. Şey, Bastorozu.
Topan, Meksin artık. Kefal. Karışık. 6 kiloda mevcut balık var. O kasanın da öyle olduğu gibi 600 lirası var arkadaşlar.
Yaz abi.
Var mı 600'den fazlası? Yaz bakalım. Bir tane de Aydın yaz.
Aydın 600 lira.